Iiii, şunlara bakın, bak bak bak. Bak bak şu beyaz şeylere bakın, iğrenç. Bir dakika, nasıl yani? Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber dünyanın en iğrenç oyunlarından birkaçını oynayacağız. Bunlar gerçekten milyonlarca oynanmış oyunlar. Neden insanlar bunu oynuyor? Ya da siz oynuyorsanız neden oynuyorsunuz? Bunu öğrenmek için ben de bugün oynayacağım ve beraber göreceğiz. Çok iddialı konuştum. Birbirinden farklı 3 oyun buldum arkadaşlar ve onları şu anda incelemek istiyorum derken evet, karşıma çıkan şeye bakın. Çocuğun suratını bir şey yemiyor. Neyse, oyunun amacını birlikte anlayacağız. Haydi başlayalım bakalım. Şunu güzelce diyelim ki kestik. Hayır hayır, ne oluyor ne oluyor? Lan he, buna basıyoruz. Çektim, aldım. Okey, bak bu arada dostum sıkıntı yok. Bir tane daha var. Dostum nasıl bir şeye düştün sen de bu böyle pisliğin içinde yaşıyorsun büyük ihtimalle. Bir de bu arada tatlı gözüküyor. Gözleri falan tatlı ama ne kadar tatlı olursan ol senin canını okuyacağım, öl. Benim işim bu arkadaşlar, uzmanlık alanım. Ben böcek temizliyorum. Harbiden kliniğim var bakın. İnsanlar geliyor ve bana burada para veriyorlar arkadaşlar. 100 dolar verdi bana. Teşekkür ederim, alıyorum parayı. Kendine çok iyi bak. Bir daha olursa söyle. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Sende bir şey yok bu arada, çok tatlısın. Bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gel bakalım sana bir tedavi alalım. Bu hanımefendiye ne yapacağız? Wow. X-ray başladı yine. Bu aşağı inmek istemiyorum çok fazla. Yukarı çıkmak istemiyorum. Şöyle bir yakınlardan uzaklardan bakarsak güzel olur. Evet, solucan. Normal değil. Ben niye sürekli böcek buluyorum? Başka neyim var? Bir solucan daha. Burada bir solucan daha. Oğlum nasıl içine bu kadar şey girebilir? Bir dakika, ne? Ne? Makas bulduk içinde. Ve ayakçılara özel. Aa, yapamadım. Kızım içinden makas unutmuşlar ona göre. Tamam, çok tatlısın ve biraz korkunçmuşsun. Git. 250 dolar mı aldım bunun için? Hiçbir şey yapmadım. İçinden çıkartmadım bile. Ben sadece buldum. Teşekkürler. Kendine çok güzel bak. İnşallah bir daha olursun. Para kazandır bana. Aa, kedi getirmiş. Oğlum kediciye bakacağız lan. Gel bakalım. Duman ismi onun. Dumanım, nasılsın güzellik? Sana ne oldu? Çok tatlı <laughs> bu ne oğlum? Solucan çok tatlı bu arada. Hayır, tatlı olduğun kadar zararlısın. Kediye zarar veriyorsun. Iy, böyle çıkartıyorum bak bak. Çıkart. Uzuyor uzuyor uzuyor. O ne kadar uzuyorsun sen böyle. Tamam, çıkarttık. Kedicik iyi olacaksın. Korkma hiç. Bu çocuğun yüzündeki şeyden bunda da var. Sen nasıl bir yerde yaşıyorsun? Aynı çocuk mu getirdi bunu? İyi olacaksın kedicik. Çok tatlısın sen ya. Dumanım benim. 50 dolar mı verdi bana? Hayır, 300. Oha, hayvanlara daha fazla para ver. Tamam, hayvanlarınızı getirebilirsiniz. Hayvanlara da bakıyoruz. Bütün hayvanları kabul ediyoruz. Toplu taşımalarda ter kokan hayvanları bile kabul ediyoruz. Yani onlar da görebileceğiniz en büyük hayvanlardan olabilir. <laughs> Bunda da bir şey yok. Sen oğlum sen gelmiştin. Bu şey işte yanaklarında şey olan. Gel bakayım ne var senin? Neyin sıkıntın var? Ne oldu? Yoga mı yapıyorsun sen? Ne alaka? Buna ben nasıl yardımcı olabilirim?
Bu ne? Yoga yapmasına mı yardımcı oluyorum? Bu benim nasıl mesleğim olabilir ya? Arı gelirse ne oluyor mesela denemek için? Arı gelirse bunu yogasını yaptırmıyor. Niye bu kadar sinek var benim hastanemde ya? Ben başarısız bir doktorum. Ablacığım o suratındakiler ne? Gel bakayım böyle bir. Ablam öyle yatmışsın. Güneşleniyor musun? Gel bakayım ne var? Onlar ne lan? Bunlar ne böyle? Sizi öldürmem <laughs> gerekiyor. Suratından kazıyorum bak. Kadının suratından kazıyorum. Bunlar nasıl bir parazit ya? Bir de dünyadaki her şeyi iyileştiren kremimi sürüyorum arkadaşlar. Bu kremi özel olarak ürettim. Bakın yok oldu. Mucizevi krem. Büyük ihtimal suratında örümcek yumurtaları vardı. Gülme öyle. Az önce suratında nasıl bu kadar mutlu olabilirsin? 1400 lira aldın lan. Oo köpüş köpüş geldi şimdi. Hayvanları kabul ediyoruz demiştik ya, ondan geldi arkadaşlar. <laughs> Merhaba köpüş. Senin adın da Karabaş olsun. Karabaş. Bu ne burada? Kafanda bir şey var. Bunu çıkartmamız lazım Karabaş. Bastırıyorum. Iy, içinden böyle çıkıyor. Kıvrıla kıvrıla bir de. Karabaş iyi olacaksın. Sırtındakileri de alalım. Sizi de alıyorum buradan. Gidin gidin gidin. Köpüşe zarar veriyorsunuz. Bir dakika. Bu vakayı incelemem gerekiyor arkadaşlar. Bu ne? Sen nesin ya? Kadın mısın? Erkek mi? Sakalı var. Sakalın var senin bildiğin. Sakal mı onlar? Hayır, bunlar parazit. Sakal değil. Kadının sakalı var sanmıştım ama bunlar iğrenç lan. Kes şunları, kes kes kes. Kardeşim sana bıyık bırakalım. Ne diyorsun? Yakıştı bence bıyık ya. Yakışmadı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Şuna şöyle bir bıyık bırakalım. Bıyığımız da tam olarak böyle duracak, tamam mı? Nedenini sormayın. Devam ediyoruz. Şimdi sırada da iğrenç olan en sevmediğim şey dünyadaki sivilceler sıkılması. Kızın sivilcelerini bomba gibi patlatıyorum. Pat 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 pat. İyisin, sıkıntı yok. Çok sağlıklı bir insansın artık. Anasını satayım, sakalın vardı az önce. Senin sakalın vardı ya. Son olarak da başka bir vaka geldik arkadaşlar. Bunda bakıyorum. Bunun kolunda çıkmış az önce köpeğin üzerine çıkan şeyden. İğrenç olan kıvrıla kıvrıla çıkan şeyden bunda da. Bu çocuğun burnunda sümük gibi bir şey var ama sümük değil arkadaşlar bu. Bunu sümük sandınız ama hata yaptınız. Bu aslında bir... Bu ne lan? Solucan mı bu? Tamam. Tamam git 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 hastaneden git. Nereden bulaştınız oğlum? Nasıl bir şehir ya burası? Herkeste bir hastalık var anasını satayım. Bir de 600 dolar aldım. Tamam hadi hadi gelmeyin daha. Farklı bir oyunla birlikteyiz. Bu sevdiğimiz bir firma olduğu için Türkçe yapıyor arkadaşlar bu adamlar ve oyun Türkçe olduğu için harbiden merak ettim. Bu akşam bir randevum var ama bir sürü siyah noktam var. Buna çözüm bulabilir miyiz? Bakalım bulabilir miyiz? Ne yapacağız? Süt, aloe ve avokado. O kadar iğrenç gözükmüyor şu anda. Bildiğin kadına mix yapıyoruz. Doldur sütü bakalım. Doldurdum. Tamam. Aloe vera. Bu şey aloe vera olan şey. Tamam, bunu attık. Bir de avokado atıyorum içine, attım. Bunu sonra karıştırıyorum.
Aa, bildiğin suratına sürecek bir şey yaptım ben şu anda. Tamam, blenderdan yaptık. Şimdi ne yapacağız? Oğlum kızın harbiden çok siyah noktası varmış. Bu arada arkadaşlar benim de siyah noktam ve sivilcem vardı. Ama böyle şeyler hiç yapmadım. Yüzünü kaplıyoruz. Kaplıyorum. Kaplanmıyor ama. Boşluklar var, olmaz ki böyle. Böyle yüz kaplaması mı olur? Şöyle yavaş yavaş. Oğlum ben böyle olmaz ki. Niye boşluk var? Bunlar kaplanması lazım. Yüzünün her yerini kaplamaya çalıştım ama arkadaşlar fullleyemedim bir türlü. Hazır diyelim. Hazır. Evet. Hazırsanız bu iğrenç maskeyi çekiyorum. Ben yeteneksizim bayağı galiba arkadaşlar. Iiii, şunlara bakın. Bak bak bak. Bak bak şu beyaz şeylere bakın. İğrenç. Harbiden böyle oluyor maske yapınca arkadaşlar. İğrençsin ya. İyi değil biliyorum ama olsun. Başardık galiba. Bence siyah çok bir şey kalmadı yani. Bir saat içinde bir fotoğraf çekimim var. Bana yardımcı olabilir misin? Oluruz efendim. Olamayız efendim. İnternet bağlantısı istiyor. Reklam izlemek zorundayım. Allah kahretsin. Sivilcenin üzerine basılı tutmuş sivilce mi? Hayır, ben bunu sıkamam. Oğlum çok kötü. Çok kızarmış bir sivilce. Bunlar fışkırır arkadaşlar. Bak diyorum ben sivilceli bir insandım diye. Ben sivilcelerimi asla sıkmazdım. Etrafımdakiler sık derdi. Sivilceniz varsa sıkmayın. Kendi kendine geçer. İz yapmasın bakın. Sıkmışlığım da var. Buralarda izim kaldı. Lütfen sıkmamaya çalışın ama gerçekten iğreniyorum bundan. Gerçekten iğreniyorum. Oh, bir dakika, nasıl yani? Çok kötü oğlum, içinden fışkırıyor lan. Bir daha yapmak zorundayım şimdi ya. Bunu bir daha yapmak zorunda olduğumu inanmıyorum arkadaşlar. Ben sevmiyordum ya bunu gerçekten. Biraz kanattım bilerek, yanlış ne oldu diye bakıyorum da. Ne oldu şimdi? Bilerek yaptım bu arada onu. Harbiden kanadı lan. Kötü yapınca kanar ya. Kanadı harbiden. Çok garip. Farklı bir şey yapıyoruz şimdi. Kahve döküyoruz. Lan bunu içerim lan ben. Kahve var içinde. Kiwi var. Böyle olsa tadım güzel olabilirdi ama domates girince içine olmadı. Karıştır bakalım. Reklamlar geldi şimdiden. Hoş geldiniz. Bir dakika, reklamın sesi yoksa oyunun sesi de gelmiyordur. Aa, benim yaptığım hata vardı ya burada kırmızı. Duruyor halen daha. Çok iyi detay. Teşekkür ederim. Harbiden çok iyisiniz. Ben böyle şeyleri severim işte, detayları. Ama oyunda bir bozukluk var. Bakın olmuyor arkadaşlar. Benim yaptığım yerler, maskeler olmuyor şu anda. Daha iyi. Şimdi tekrardan siyah noktaları çekiyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Kusacaktım lan harbiden. Çek şunu çek. İğrenç bir görüntü. Kızın suratında kırmızı şey bıraktık. Yüzüm çok kuru. Lütfen bunu düzelt. Hemen düzeltelim hanımefendi. Hoş geldiniz bizim güzellik salonumuza. Kuru cildi kazıyarak mı? Böyle bir şey var mı ya? Kuru cildi kazıyarak ne demek ya? Iy, oğlum bildiğin kazıyorum. Bildiğin kazıyorum. Böyle bir şey var mı? Giden var mı bunu yaptırmaya? Nemlendirici sürerdik ya. Niye böyle yaptık ki? Oyun da kastı ha, köpek gibi. Oğlum oyunun sesi varmış. Oyunun sesi varmış arkadaşlar. Belki de rahatlatıcı sesler vardı, duyamadık onu da. Neyse. Kuru cildi kazıyarak düzenleyelim arkadaşlar bakalım.
Bunun da sesi varmış. Ya of ya, hepsini kaçırdık. Vallahi hepsini kaçırdık. Bak bak, of of of, seslere bakın, bak bak. Aa, bu iğrenç bir işlem biliyorum ama gerçekten ses varmış. Ne alaka moruk?
Hey, beni duyuyor musun?
Anasını satayım. Duymuyorum.
Nasılsınız gençler?
İyiyiz Allah'a şükür.
Selamlar.
Serumu damlat. Ne serumu abi? Bu ne ya? He, C vitamini falan filan misali. Yayıyoruz şimdi. Oğlum bu rahatlatıyor beni şu an. Bak işte böyle olmuş göz. Bastırdığım yer içine mi göçüyor? Bu oyunu yapmışlar oğlum. Kim yapıyor bunları bilmiyorum ama helal olsun. Oo, şöyle her yere yayalım. Her yere yayacağım oğlum, her yere. Of işte böyle ya. Aynen böyle. Bu oyun çok güzel. O oyun sesi varmış ya. Nasıl kaçırabiliriz bunu? Aha, ne oluyor? Merhaba. Asistan için gelmiştim. Tanıştığıma memnun oldum. Hoş geldiniz bakalım. Teşekkürler, tanıştığıma memnun oldum dedi. Bu işi neden sana vermeliyiz? Sence? İyi bir cilt bakım rutinini severim. İşe alındın. <laughs> Karı da güzel. Bir sürü sivilce var. Bunu çözmelisin. Hemen yardımcı olalım hanımefendi. Hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar sivilcenin patlama sesine şu an tanıklık edeceğiz. İğrençliğine. Hazır mısınız? Tamam, çok kötü değildi. İçinden fışkırmasının dışında bir sıkıntı yok. Okey, beklediğim ses yok arkadaşlar. Ben böyle vıcık vıcık bir şey beklemiştim. Şu aptal sayacın sesi geliyor sadece, tamam. Okey, dayanabilirim buna. Bu sefer kızın suratını mükemmel yapacağım arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmayacağım. Kuru cildi kazıyarak temizle. Nerede kuru cilt var? Bir dakika, bu kızın dudaklarında da bir şey var arkadaşlar. Onları da almam lazım sanırım. Onu sonra yapacağız. Şöyle güzelce şunu bir alalım. Oh. Oh mis. Oh mis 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 mis. Bırakmıyorum bir şey. Hiçbir şey bırakmıyorum. Senin suratını mükemmel yapacağım. Buradan çıktıktan sonra insanlar sana bakıp diyecek ki sen suratına ne kullanıyorsun? Ve sıradaki de ölü deri. Dudaklardaki ölü deriyi almak için herhalde. Bu da farklı bir şeye benziyor. Yo, aynı şey. Buna ruj mu sürüyorum ben buna? Yok. Başka bir şey yapıyorum ama mükemmel seviyeye geçirdim. Suratının bebek şey. Aa, bir şey sürüyorum daha, dur. Dudak maskesi. İstediğim gibi olmadı. Bak şöyle gözükse hepsi. Tamam. Hepsi şöyle gözükse mükemmel. Tamam. Şimdi maske çıkartıyor muyum bir de? Bakayım ne olacak. İyi, sese bakın arkadaşlar. Huhuhu. Bir dakika, dudakları büyüdü kızın. Bu gülüş sana çok yakışacak. Ne oldu? Kusura bakmayın, bugün pek kendimde değildim. Ne oldu? Sevgilim beni terk etti. Aa, bunu duyduğuma üzüldüm. Bu harika bir haber. Bu harika bir haber. Bir şeyler içmek için kalır mıydın? Tabii ki. Asistanımla bir şeyler yapacağım sanırım. O zaman şu bakım koltuğunu falan bir değiştirelim arkadaşlar. Asistanımla belki bakım yaparım. Yine bu sivilce sıkma oyunu mu? Neyse başlayalım, belki o kadar iğrenç değildir diyeceğim de bu oyun harbiden iğrenç gözüküyor. Ne yapıyorum? Elimle sıkıyorum. Oğlum bak yaklaştırıyorum ya. Yaklaştırdıkça büyüyor bak.
Ama bir şey denemek istiyorum bir tane daha. Bir tane daha sivilce sıkabilir miyim? Sivilce sıkmayı seven var mı? Yorumlara yazar mısınız gerçekten? Bunun iyi bir kısmı var mı ya? Mesela buradan gidince kötü oluyor yani bu kadın. Aa, burada yapınca çok kötü oluyor. Yani en fazla alacağın yer neresi? Onu oradan yapacağım. Burası mı? Bas. <laughs> En fazla alacağın yerden yaptım, nasıl kötü oldu bak. Bunu da en iyi yerden yapacağım. En iyi yer burası. Fark ediyor mu? Evet ediyor. Burada iz kaldı, orada iz kalmadı. Tabii bu oyunların iğrenç olmadığı şeyini değiştirmiyor. İğrenç yani. Bir dakika, bir de farklı bir şey daha var. Bu da of. Of. Tamam dur, canını yakmayalım senin. Dur dur. Nereden? Şuradan patlatabilir miyiz? Ne yapıyorum ben şu an? Oğlum içinden bir şey çıkıyormuş. Sonradan fark ettim. Ya bu ne ya? Iiii. Hala çıkıyor, bu ne ya? Oğlum bu ne lan? Uzaylı çıktı içinden anasını satayım. Yok moruk, ben bunu da sıkıp gidiyorum. Benim işim bu kadar. Sık gitsin, tamam. Bir tane daha var. Bas geç, bas geç, bas geç. Alnına koca bir yara bıraktım sana. <laughs> İğrenç bir oyun. Arkadaşlar birbirinden farklı iğrenç 3 tane oyun oynadık ve gerçekten kusma seviyesine geldiğim zamanlar oldu. Daha fazla bu tarz oyun gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Var. Emin olun daha kötüleri var. Onları da inceleyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.